İnsan yalnız kalmaktan korkar. İnsan düşünmekten korkar. İnsan böyle tek başına bir evde oturmaktan rahatsız olur, çekinir. Bir ses duymak ister, hemen bir şeyler açar, bir gürültü olsun ister. Çünkü insan kendiyle yüzleşir. Yalnız kaldığında, oyalanmadığında, akışa kapılmadığında insan kendiyle yüzleşir. Kendiyle yüzleşen insan da hayatındaki çelişkilerin farkına varmaya başlar. Bundan dolayı insana çok acı geliyor zaten kendiyle yüzleşmek. Hayatındaki çelişkiler, inancıyla eylemi arasındaki çelişkiler, düşünceleri arasındaki çelişkiler, insan ilişkileri arasındaki çelişkiler. Bunlar için hep insanın bir durup düşünmesi lazım. Burada durabilen insanın bir şey bu defa içindeki o fıtratın sesini duymaya başlar. Fıtrat bas bas bağırıyor aslında insan. Beni yaratan bir Allah var. Ben o Allah'a kulluk etmek istiyorum. Kafanı kaldır şu kainata bir bak bakalım. Allah bu kadar ayet yarattı. Benim istikamet üzere olmam, huzur bulmam ancak bir şeyle mümkündür. Benim fıtratımı Allah'ın indirdiği şeriat beslerse ben o zaman huzur bulacağım. İnsan o sesi, o rahatsızlığı yavaş yavaş duymaya başlar. İşte bunlar olmasın, insan o üçüncü katmanda akışına yaşasın diye müşriklerin sürekli insanı meşgul etmesi lazım.